Bu hafta çıkacak Steam'deki oyunlar. Tarihçi agalarımın en sevdiği oyunlardan bir tanesi dört Kasım'da Europa Universalis beş çıkıyor. otuz altı dolar olacak bu oyun, yanında Türkçe dil paketiyle geliyor. Football Manager yirmi altı. Çıkış indirimine özel yüzde onluk bir düşüş var. kırk beş dolara, yani bin sekiz yüz lira civarında alabilirsiniz. Seven Days Blood Moon. dört versus bir zombiler insanlara karşı rekabetçi bir oyun. Sonic Rumble otuz iki kişilik bir Battle Royale oyunu. Biped iki. Birinci oyunu biliyorsanız bu oyunda iki kişiyle beraber oynadığınız bulmaca çözmeli maceralı bir oyun. Dead Static Drive. Survival horror tarzında bir oyun. Bloodgrounds. Swords and Sandal'a çok benzeyen bu oyun belki de sizi geçmişteki günlerinize geri götürür. Long Drive North. Yakıt bul, tamir et, yemek yap, hayatta kal, My Little Puppy. Basit, duygusal ve hikayeli bir köpek oyunu. Beraber kuyruk sallamak istediğiniz arkadaşı etiketleyin. Gel buraya. Rest to Rats. Böyle değişik Ratatouille tarzında bir oyun. Sword of Justice. Gerçekten büyük, geniş çaplı bir M M O R P G oyunu. Only Up. Abi bu tırmanma oyunları artık bitsin. Bir tane daha geliyor. Evet. Skopje seksen üç. Bu oyunu Limon Tayfa çok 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 kez Elraen'in oynamasını istedi ve bu hafta çıkışını yapıyor. Borderlands tarzımsı grafikleriyle arkadaşlarınızla beraber hayatta kalıp bir yandan da yollara koyulabildiğiniz bu oyun gayet keyifli duruyor. Peki sizin ilginizi çeken en hoş oyun hangisi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz haftaya.